Anne ya canım çok sıkıldı.
Neden Asya?
Bilmiyorum, canım böyle bir şeyler istiyor yani o, ama anlamıyorum ne.
Marketten bir şeyler sipariş edelim mi? Senin canın sıkıldığında senin abur cubur yiyince moralin yerine gelir.
Hayır. Evet doğru söylüyorsun ama ben marketten bu sefer bir şeyler istemiyorum. Ben oyun gibi böyle nasıl desem maceralı bir şey bulmak istiyorum.
Ne istiyorsun ki Asya sen ya?
Hmm. E, oyun oynayalım. İstediğin bir oyun varsa ablanla oynayın. Ben de oynarım.
Hayır istemiyorum.
Bak kedilerimiz var, onlarla oyna.
Buldum.
Ne oldu? Ne buldun?
Anne buldum. Hani bizim şurada bir gizemli odamız var ya.
Ne oldu? Şuradaki, evet.
Kilitli gizemli odamız.
Ne
Evet.
Orada bir saniye çok e, gizemli şeylerimiz var ya.
yapacaksın orayı?
Evet.
Bu kapıyı açalım mı?
Açalım ama anahtarı yok ki.
Anne çok sessiz olmamız lazım orada, yoksa canavarlar bize çok kızar değil mi?
Neden? Hayır Asya, canavar yok ki.
Asya anahtarı nereden bulacağız?
Anahtar yok ki.
Anne o işi bana bırak. O zaman yapalım. Dik.
Asya bu tarafa niye geldik biz?
Çünkü anahtar asıl burada.
Nerede?
Gel. Bak.
Aa. Aa, anahtar gerçekten burada.
Oh no!
O anahtar nasıl oraya gitti Asya?
Oldu. Ne bileyim anne, hani burada bir e, damda oluyor ya bu anahtar, biliyorsun değil mi?
Hı.
Bizim de odama çıkmamız çok korkunç olur.
Tehlikeli, evet.
İşte oradan uçmuş uçmuş düşmüş. Hani en
Ya iyi, iyi ki düşmemiş. Peki hadi gidip bakalım mı?
düşmüş yani iyi ki.
Ha, iyi ki düşmüş ama aşağı düşmemiş. Ada sen gelmeyecek misin?
Kediler de arkadaşlar baksanıza, o da gizli, onlar da gizli gizemli odayı merak
Ben çok merak ediyorum. Evet, onları da alalım mı içeri?
olur. Neyse gittiler.
Şimdi ne yapalım? Asya.
Açtım.
Ay anahtarımı düşürdün. Ha, açtın mı?
Bir.
İki.
Üç.
Wow, Asya.
Wow. Çok güzel.
Şuraya bakın.
Bir saniye bir saniye anahtarı. Bunun içinde bir şey sallanıyor.
İçinde bir şey mi var?
Bir saniye bırakır mısın? Bekle. Arkadaşlar gelin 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 gelin.
Gelelim.
Çok korkunç. Ay balonlar dışarı çıkıyor. Çabuk çabuk kapıyı kapat bak.
Bakar mısınız?
Ben ne yapıyorum?
Asya.
Arkadaşlar ben kapı kilitli.
Evet, kilite kimse girmesin içeri.
Şimdi arkadaşlar balonlara bakar mısın?
Şimdi ne yapacağız burada?
Sanki bu
Sen burada sıkılmaz mısın?
sıkılmam çünkü ben bu balonların galiba içi dolu.
Ne yapacaksın burada?
Bura, buralarda bir yerlerde iğne falan olması lazım.
Dolu mu? Nerede? İğne burada mı var?
Şu cüzdanda falan olabilir mi?
Senin cüzdanında iğne mi var Asya?
Bilmiyorum. Belki olabilir.
Aslında yavru kediyi kucağına alsan onlar patlatır Asya.
Ah iğne buldum.
Asya oralarda iğne ne arar Asya?
Buldum.
Burası anne gizemli. Tabii ki de olur. Bak yine.
Hani? Asya ben iğneden çok korkarım.
Şimdi bunları patlatacağız. Hazır mısın?
Patlatalım. Hazırım.
Sen hangisini istiyorsun?
Hangisini?
İlk sen söyle.
Tur turuncu önümde, turuncu ya. Ay Asya ödüm koptu.
Bunun içinden bir şey çıkmadı.
Bir şey, içinde bir şeyler mi var?
Benim de evet. Ben de hedefimi buraya aksak.
Şimdi tamam. Ay korkuyorum. Aa içinden kağıt çıktı.
Anne bence bu kağıtları biriktirelim. Burada en son açalım.
Hayır hayır biriktirelim, biriktirmeyelim. Şimdi sor.
Tamam, sor. Malı değil bence.
Ne bu?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ben anlamadım ki ne yazmışsın.
Aa, dur böyle. Parıl parıl, pes pembe yanağımıza süreriz güzel güzel.
Allık mı?
Olabilir mi?
Sen neye göre sen neye göre yazdın bunları?
Ben yazmadım.
Kim yazdı?
Bir ne bileyim.
O kağıtlar nereden geldi?
Bilmiyorum.
Nasıl ya?
Arkadaşlar ne olabilir?
Aa, yani allık.
İşte bunları biriktirelim. Belki en son bunların gerçeğini bulalım bence, öyle değil mi?
E hadi tamam o zaman.
Şurada kalsın bu. Başka sen seç bakalım.
Başka? Şu mavi, mavi küçülmüş çünkü. Ay korkuyorum Asya. Ay korkuyorum. Ay fazla patlamadı. Şimdi bak şurada kırmızı da var.
Ay şimdi ben
Çok büyük olanlar çok patlıyormuş bak.
ben ee, şunu patlatacağım. Hazır mısın?
Tamam. Asya çok ses çıkıyor, çok korkuyorum.
Acımadı anne. Evet. Sen başka hangisini istiyorsun?
Ne oldu?
Anne iğne düştü.
Asya ya iğne batacak bir yerimize Asya. Bu oyundan sonra o iğneyi çöpe atacağım, haberin olsun.
Al al. Bu senin olsun. Şimdi dur. Anneme soralım ilk. Anne hangisini patlatalım?
Ben söyledim ama Ada söylesin bu sefer.
Adı, adı sen söyle seç.
Buraya buraya getir, buraya getir. Ada elinde patlat. Gel bakayım. Kalk ayağa.
Ay korkuyorum. Ay, ay kulaklarımı kapatacağım.
Gel gel gel. Ay ay.
Aha bir minnacık çıktı.
Heh, ne yazıyor içinde?
Gözüm acıdı. Yaz sonra oraya koy. Biz orada biriktiririz.
Ha sonra bakalım, tamam sonra bakalım. Ama bence sonra değil ya. Her balondan sonra okuyalım.
Hmm.
Işıl ışıl parlar gözü gözümde ama hemen biter söne söne.
Böyle daha heyecanlı. Ne Asya sen kim yazdı bunları?
Ya ben yazmadım dedim ya.
Vallahi ben de yazmadım, bilmiyorum.
Ya biz zaten yazmadık.
Şöyle yazı da, yazı da kötü.
Asya'nın yazısı çünkü.
Bunlar bence, bence makyajların içinde çünkü göz möz bir şey diyor.
Senin yazın çok kötü. Bence de makyajla ilgili ama.
Ay tacım çıktı.
Sarıda. Sarı yumuşacık.
Şimdi niye?
Ay dur dur.
O sönmüş çünkü.
Ay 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 saçıma bir şey.
Asya iyi misin? Hadi şimdi.
Ya bir saniye. Aa, aa iğne battı. İğne nerede?
Dur şu an e, bulmaya çalışıyorum.
İğneyi mi kaybettin?
Yok, burada buldum.
Ne arıyorsun? Çantanın içinde ne var?
Şimdi bilmece.
Ne var o çantanın içinde?
Ada iki oradaki peteğin üstündeki iki bilmeceyi de bana getir.
E niye oturduk?
Şimdi gel çünkü makyaj kutusunda. Birini sen söyle bana.
Tamam da kağıtlar bitti mi?
Parıl
Aa! Söyle.
Ha.
parıl parıl pes pembe yanağımıza süreriz güzel güzel.
Ne olabilir?
Parıl parıl.
Arkadaşlar bu bilmeceleri Asya kendisi yazmış. Şuna bakar mısınız? Aferin sana Asya. Ee, şey allık bence.
O aldık aldık.
Evet o. Aa, aa üstünde yazıyor mu? Aa, şifreymiş bunlar. Asya bunlar şifreymiş.
Açıyorum, okuyorum.
Bakayım.
Like atın. Like atın.
Like.
Like atın diyor. Arkadaşlar like atar mısınız? Asya'nın bu güzel oyunu için like atar mısınız? Başka?
İkincisini okuyorum.
Diğer.
Işıl ışıl parlar gözünde ama hemen biter söne söne.
Bu. Onu da sen aç.
Ay ne güzel yazmış. Göster ama onu da göster. Bakayım. Işıl ışıl parlar gözde.
Diğeri de buydu.
Ne diyor? Son devamı ne?
Işıl ışıl parlar gözünde ama hemen biter söne söne.
Ha, biter söne söne.
Hmm. Cep.
Yorum yap. Yorum yapın arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar yorum yapın lütfen. Asya ne güzel hazırlamışsın ya.
Bunları şimdi şuraya koyalım.
Peki bitti mi?
Hayır.
Şifreler daha devam ediyor mu?
Hayır, onları açma. Açma arkadaşlar, biz patlatarak balonların içinden bulacağız ha.
Oje süreceğim.
Tamam Ada şu an ojenin sırası mı sence?
Evet.
Biz burada çok heyecanlıyız ya.
Lütfen.
Ada ojeden bahsediyor. Allah Allah ya.
Şimdi ben seçeceğim.
Şimdi benim için bak. Aa bunda bir şey var. Asya benden uzaktan patlat. Ben çok korkuyorum. Ay Asya ya. Asya ya nerede?
Burada.
Hı. Aç bakalım.
Ya patlatma.
Kim patlattı?
Ben.
Tamam bir dahakine de sen yaparsın.
İki kere ben yapacağım. Bir bilmece daha.
Tamam. Hı.
Yuvarlaktır kendisi.
Hı.
Kendimizi görürüz ona bakar.
Ayna.
Ayna buldum.
Bir saniye, ipucu da var.
Heh.
İpucu da gösteriyor. Saçımız, yüzümüz.
Ayna.
Saçımız yüzümüz.
Ben bakacağım, ben bakacağım.
Yani saçımızı yüzümüzü görürüz aynada. Evet.
Buldum bir şey buldum.
Aa, orada da varmış.
Al tut. Al oku. Sen oku.
Ben okumayı yapamıyorum.
Onun şifrenin cevabı mı var orada?
İyi bayramlar diyor.
Aa, iyi bayramlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar iyi bayramlar tekrardan.
Evet.
Başka? Bitti mi şifreler?
Adı seçtim bu sefer.
Şu sarı ya, sarı.
Hmm. Aa, vallahi bilmeden aldım bunu. Bunda da varmış. Ay korkuyorum. Asya değil.
Hadi korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Kedi korktu, kedi korktu. Şey ama küçük olanlar çok ses çıkarmıyor. Büyükler çok patlıyor. Ne yazıyor?
Göz altlarımıza da vazelin gibi süreriz.
Göz altlarımıza.
Göz altlarımıza böyle vazelin gibi süreriz. Onu da sen aç bakalım.
Ha, vazelin gibi süreriz. Aç bakayım.
Bunun adı.
Vazelin gibi bu da.
Ay hep ıslanmış.
Neyse gel okuyalım.
Sıcak ya, erimiştir. Ne yazıyor çok merak ediyorum.
Ben de. Kanalımıza abone olun.
Getir bakayım. Bir dakika. Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Ya çok güzel ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, başka?
Evet.
Başka?
Ben patlatayım.
Bu boş galiba.
Ama bunu patlatacağız artık.
Pat. Adanın kafasında patlat. Kafasında ama kulağında değil. Kafasına yapıştır. Kafasına.
Ay kafam acıdı.
Ay çok çok ses çıkarıyor büyük balonlar. Bir de şunu, şu, şu kırmızıyı.
Şimdi ben seçeceğim onu. Ya hep senin isteğin oluyor.
O da boş.
Ne bileyim, güzel, hoşuma gitti. Ay elime değdi. Elime değdi balonun parçası.
Yalçın Ben şunu istiyorum. Ben şunu istiyorum.
İçinden düşmedi mi?
Tamam hadi onu patlat.
Aa düştü mü?
Ha yok.
Ha yok değil.
Hı. Başka mavi aldın Asya sen.
Hayır istemiyorum. <laughs> Başka yok.
Ka- burada var, mavi var, pembe var bak.
Onu benim pembe verin, ben pembe istiyorum.
Tamam pembeyi Asya'ya ver, mavi sen al Ada. Pembe Asya senin üstünle uyumlu.
Aa içi dolu.
Mavi de senin üstünle uyumlu. Aa tesadüfe bak.
Evet Ada sen de al.
Benimki su yeşili üstü.
Bu arada bunun içi dolu.
Olsun ama bak uyumlu. Dolu mu içi?
Bunun da.
Tamam. Onun da mı dolu?
Aynı anda patlatalım.
Evet.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Ya aynı anda
Benimkisi
Bakın üstüme
olmadı.
burada.
geldi.
Benimkisi burada.
Evet. Ne yazıyor acaba? Merak ediyorum bak.
Kendi yazdı şimdi.
Asya kendi <laughs> yazdığını okuyamıyor. <laughs> Asya. Asya merak ettim yazıyı. Asya çok merak. Ay hadi getir bakayım ne yazıyor. Dur. Dur bakayım. Ee, üç.
Üglü.
Üçlü.
He üç. Üçlüdür kendisi. Renkleri de bordo pembe, normal pembe, bir de sarı.
Bakalım makyaj kutusuna hemen bak.
Bu mu?
Üçlü.
Aa ben buradan
Benim,
O mu?
buldum.
benimki de bu arkadaşlar. Kıpkırmızı dudağıma renk verir bu.
Açıyoruz. Başka kaldı mı orada?
Ruj ya.
Ne oldu?
Ruj gitmiş.
Ne oldu? Nasıl gitmiş? Ezilmiş mi?
Ucu, ucu hafiften gitmiş.
Şey sıcaktan öyle oldu.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız mı yazıyor bakalım.
Hayır.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız canlarım. Bitti mi? E şu balonu da patlat. Ay ışığın ödü kopar Asya.
Bonbon güzel bonbon.
Bak şöyle şunu şöyle koyalım bakalım kedi nasıl zıplayacak mı?
Bonbon.
Ay! <laughs>
Aa,
Aha, Işık çok korktu.
Oradaki balonları.
Çenesinde mi niye patlatıyorsun Asya?
benimki bom bom güzel bum bum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne ne o ne demek? Patlat. Ay. Bitti mi?
E, benimkinin anlamı ne?
Pembe bom.
Hayır, pembe ne alaka? Bom bom.
Bom bom güzel bum bum.
Ne oldu?
Öylesine koymuş.
Bulamadınız mı şifreni?
Bom bom güzel bum bum.
O ne demek? O da öylesine salladım bence Asya.
Salladım evet. Arkadaşlar resim yapalım mı biraz?
Bitti mi? Aç bakayım, göster resimlerini.
İlk bunu göstereceğim. Bu benim.
Olur. Evet, hadi bakalım göster onu.
Birinci yaptığımım bu. Ben yaptım bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok güzel bir şey biliyor musunuz? Neydi bunun adı?
E, man...
Hmm, mandala, mandala.
He.
Mandala.
Çok böyle.
Evet.
Mandala değildi.
Efendim? Şu mandala.
Mandala.
Mandala mıydı?
Bu mandala evet.
Unutmuşum adını.
Senin bunlara da. Bununla çok güzel vakit geçiriyoruz.
Bu da mandala.
Öyle bir oyalanıyoruz ki bununla kafamızı kaldıramıyoruz.
Mandala bu da.
Aç bir ada.
Bunlar benim
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Şuna bakar mısın? Bunlar adanın yaptıkları. Yaklaştır ada. Bakın. Çok güzel değil mi?
çok uzun sürüyor zaman da.
Kedi değil mi? Çok çok uzun sürüyor ama çok tatlı.
Arkadaşlar nasıl ben yapmam. Başka.
Başka? Ada var mı başka?
Arkadaşlar ben bunun birazını yapmamışım.
Bakın arkadaşlar. Bak Ada onun devamını getirmemişsin.
Ben de
Bunu da öğrenmiş olduk Ada. Ay bunu da Asya yaptı. Çok güzel.
devamını ben de getirmedim.
Bunlar bitmedi değil mi? Daha var. Bak daha boş.
Yok en
Bir sürü sayfa var. Oo nasıl bitecek?
Ben şuraları yapmadım.
Bence biz bunları yapalım bugün, olur mu? Üçümüz, ben de yapacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Tekrardan iyi bayramlar. Görüşmek üzere.